De cemaate ait rüyalar. İzmir Kemalpaşa'da bir öğrenci sık sık Peygamber Efendimiz'i rüyada görüyordu. Gelip anlatıyordu ve tabii ki herkes böyle kendinden geçiyordu. O çocuk sonra cemaatten ayrıldı. Gitti dedi ki ben o rüyaları uyduruyordum. Baktım ki peygamberi rüyada görenler el üstünde tutuluyor. Ben de uyduruyordum diyor yani.
Da rüya kavramıyla ilgili özellikle Peygamberimizin vahyi rüya yoluyla aldığı, bu doğrudur ama burada rüya bildiğimiz bizim uyku
Değil.
Uyku halindeki rüya değil.
halinde rüya değil. Yani bunu yanlış bence anlıyor toplum ve alimlerimizin de çoğu böyle anlıyor. Yani peygamber uyurken rüyada vahiy almış.
Vahiy aldı.
Rüyanın anlamı çok görmek, yani rü'yet, peygamberimiz görerek Cebrail'i efendim vahiy aldı.
Rü'yetten geliyor.
Yoksa yatağında uyuyordu da rüya gördü de vahiy aldı. Hep böyle yorumluyor. Böyle yorumlanınca bunun sonu gelmiyor. Onun için birçok alim, özellikle sufi meşrep alimler diyorlar ki mesela Muhyiddin İbn Arabi, Fususul Hikem okudunuz mu bilmiyorum.
Evet.
Ön sözünde diyor ki ben bu kitabı rüyada peygamberimizi gördüm. O bana dikte ettirdi. Ben de size ne bir harfini eksilterek ne de artırarak arz ediyorum.
Olduğu gibi durum.
O yani kendini peygamber yerine koyuyor. Yani vahiy almış gibi anlıyor.
Yani biraz da işaret tefsir ekolünden kaynaklanıyor değil mi hocam bunlar yani?
Ve evet, hayır ama işte başta bu rüya kelimesini yanlış anlam, vahiy ile ilgili olarak yanlış anladığımız için, onun için her rüya gören vahiy alıyor gibi <laughs> hissediyor, anlıyor kendini. Bu çok yanlış bir şey ve İslam kültüründe, düşüncesinde çok büyük zafiyetler açmıştır. Mehdi, Mesih hepsi kaynağı bu rüya kelimesine verilen yanlış anlayış ve anlamdan kaynaklanıyor. Böyle bir şey yok. Peygamber görerek, rea görmek demek, yani rüyadan önce, yani bizim anladığımız, evet, yani Cebrail'i görüp ondan vahiy alıyor.
Değil, o anlamda değil.
Yani uyanık halde peygamber vahiy alıyor.
Şimdi mesela Fethullah Hoca